Ben Erdin Üstün. bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinin Eylül ayının on sekizinde Karsan'a işe başladım. O vakitten bin dokuz yüz iki bin ikiye kadar yirmi üç sene burada çalıştım Karsan'da. Çok iyi günler geçirdik.
Karsan benim ilk iş yerim. İlk ve son oldu. Başkası olmadı. yirmi yedi yıldır Karsan'da çalışıyorum. Karsan herkesin çalışmak isteyebileceği kadar güzel bir iş yeri. Çalışanların kolay kolay vazgeçemeyeceği, ayrılanların bile asla akıllarından çıkaramayacağı bir yer.
Çalıştık, Allah razı olsun. Ee, emeğimizin karşılığını da aldık. Çoluk çocuğumuza da baktık. Evimizi, köyümüzü yaptık. Emekli olduk. Allah yemek nasip etsin. Şimdi deseler ki gelin, bastona binmiş bile olsam bastonla gelir burada yine hizmetimi, yardımımı yaparım. Unutmam mümkün değil.
Karsan çalışanı da e, Karsan'a aşıktır. Çalışanların burada çok çok mutlu. Ve burada hakikaten bir aile olduğumuzu burada çok çok iyi anlıyoruz.
Karsan çok büyük bir aile, çok güzel bir aile. Samimi, özverili, çalışkan.
Yani dışarıdan baktığınızda otomobil fabrikası ama içine girdiğinde öyle değil. Bir aile, bir yumak, herkes birbirine bir yumak.
Aile hayatını iş yerinde nasıl yaşanabileceğinin karşılığı olan bir kurum benim gözümde Karsan.
Buradaki farkı nasıl anlatabilirim size? Ben ömrümde ilk defa severek işe geliyorum.
Karsan deyince ilk önce benim aklıma insan geliyor. İnsan olarak insana sevgiyi görüyorum burada.
Karsan öncelikle işçisine değer veren bir yer ve güvenilir bir firma.
Karsan çevreye değer veren bir kurum. Zaten çevreye değer vermeyen bir kurumun çalışanına, hatta insana değer vermesi mümkün değil.
Karsan deyince aklıma ilk önce şanslı oldum geliyor. Çünkü Karsan içinde fırsatları, çalışanları ilerleme imkanı tanıyan bir şirket.
Benim ilk başladığım senelerde kadın çalışan sayısı çok azdı, parmakla sayılacak kadar azdı. Ama şimdi bu sayı da arttı. Kadın istihdamına da önem veren bir şirket.
Karsan'ı nasıl buluyorum? Gerçekten bir okul olarak görüyorum Karsan'ı.
Karsan nasıl bir yer? Bana göre Karsan bir akademi. Öğrenmek isteyene yüzlerce fırsat var.
Burada kendinizi geliştirmek için bence çok fırsat var. Yani şansınız var bir şeyler için. Kendiniz yaşamak zorundasınız. Bu kuralı siz koyuyorsunuz aslında.
Benim otomotiv sektöründe çalışmak istiyorum diyen arkadaşlara bir numaralı yapacağım öneri Karsan'da çalışmalarıdır.
Başka bir iş yerinde göremeyeceğiniz işverenle çalışan arasında bir bağ var. Bu hem saygıya hem de güvene dayalı bir bağ.
İnsanlar Karsan'da patronlarını babaları gibi severler. Çok değer verirler İlhan Bey'e. Diyeceğim, ağlayacağım gibi.
Allah başımızdan eksik etmesin İnan Kıraç'ı.
Dedemiz. Sevgili patronumuzu severiz.
Karsan çok güzel bir şirket. Daha iyisini hak eden bir şirket.
Ee, çok gelişmiş bir ekibimiz var. Çok inançlı bir ekibimiz var. O yüzden Karsan her şeyi yapabilir.
Ben çalışma arkadaşlarımla birlikte uluslararası alanda Türkiye'nin gurur duyacağı başarılı birçok projeye imza atacağımıza inanıyorum.